Günaydın arkadaşlarım. Kahvaltı hazırlıyorum. Ne yaptım? İki yumurta kırdım, süt koydum, un koydum, böyle çırptım. Şeyimle, süzgeçimle, bundan akıtma yapacağım. Biz akıtma diyor, bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Tavama da yağımı koydum, tavam kızdı. Güzelce. Şimdi akıtmamızı akırıyor yok. Evet böyle. Evet böyle. Akıyor işte. Anam. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kalkan var mı? Yatan var mı? Vallahi kahvaltı hazırlıyor. Ben bilmiyorum sizi. Evet arkadaşlar. Kahvaltı güzel oluyor. Çocuklar seviyorlar bunu. Kahvaltı yaptınız mı arkadaşlar? Gelin buyurun kahvaltı yapalım. Biz daha yapmadık, yeni kalkıyor. Ondan sonra bugün ne yapacağım bugün? Kahvaltımı yapacağım. Oradan biraz markete giderim, işlerimiz var. Markete suyu göreceğim. Taksitlerimi yatıracağım. Ondan da eve geleceğim işte. Çocuk okula gidecek bir torun. O gitmeden işlerimizi halledek ki. Yoksa bizi kim götürüp getirecek? Öyle değil mi arkadaşlarım? Hele bir kahvaltımızı yapak. Evet, vallahi güzel oluyor böyle yani, bilmiyorum. Biz böyle seviyorum ben. Buyurun. Evet.
Fazla yağ koymuyorum. Fazla yağla pişirmiyorum arkadaşlar. Yağsız böyle pişer. Nazım, masayı hazırladın mı? Şaban, şu camları bugün tak oğlum. Burada ya menteşesi. Aha. Aha baba. E? Bundan iki tane, biri sende mi? Menteşesi burada, burada. Menteşesini bulursam takacağım diye çocuk. Kapıyı söktü dedim, biliyor musun arkadaşlarım? <coughs> Ha işte böyle. Yağı da kabına boşaltmadım. Şöyle az bir şey koydum, fazla koymadım. Nazlı, şunları içeri ki. Çocuk gelecek şeyi takmaya. Şaban. Of. Şu balkondaki ayakkabılarınızı alın bakayım içeriye. Arkadaşlar görüşmek üzere. Çocuk kapıyı şeyi takacak. Kapının çerçevesi, balkon kapısını. Onu söktüydü. Onu şimdi takmaya gelecek. O da çerçeveyi şey çerçevesini alıyormuş orada. O çerçeve de burada, biliyor musun şey? He. Dedim ki burada dedim, getirmeye gitti çocuk.
Ya kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlarım yemek yerken inşallah. Evet arkadaşlarım. Çayımızı koyduk. Şimdi kahvaltımızı yapak. Nazlıcan Hanım'ın şeyleri gidecek. Pantolonlarının paçaları dikilecek. Oraya gideceğim arkadaşlar. Daha işim çok bugün. Ondan sonra belki ormana giderim. Size bir ormanda bir birer canlı yayın açabilirim belki.
Kestane yok mu ormanda?
Kestane de herhalde var. Kestane zamanında toplamışlardır. Bırakırlar mı kestane?
Kim toplamıştık hatırlıyor musun?
He. Geçen sene bu zamanlar topladıydık.
Ama abim güzel yere götürmüştü. Bana verir misin çatalı bana?
Hı?
Çatalı bana verir misin?
Hı.
Teşekkür ederim. Senin çatalın?
Yanımda.
Bugünkü kahvaltımız da böyle olsun arkadaşlar.
Aa, severim ben bunu. Hadi kızım.
Bunun üzerine sarallayı koyacağım. Baksana kızım.
Tamam yiyeceğim.
Senin için yaptım yesin dedi.
Senin bu işin ne? Sen akşam edeceksin.
He, daha yemeyeceğim.
Okuldasın bir de.
Bugün okula gidiyorsun değil mi?
He. İstersen gitmem yani.
Yok, bugün erkenden işlerimizi bitiririz senden çarşı işlerini. <laughs> Senden erkenden çarşı pazar işini bitirek de.
Sonra sen git okuluna.
Ondan sonra git he.
Şekerimiz elimizde bir tane.
Yani. Ha, bak.
Beğenmiyorsun ama.
Olur mu?
Yine iyi, kötü günde <laughs> lazım oluyor. Kötü günde iyi oluyor yine.
Benim yanım açık değil mi? Şu.
Hayır.
Tamam. Kendine çevirmeydi kanal YouTube çevir.
Hı?
Evet anneciğim. Sekiz. Evet. Şimdi alalım. Şöyle sarallayı sürüyoruz arasına. Güzel oldu sarallayı.
Kapıyı yapmaya gelecek balkonun kapısına adam. Diyor ki çerçeveyi diyor kaybettim. Çerçeve de bizim orada işte dolapta duruyor. Dedim çerçeve burada gel. Gelecek.
Arkadaşlarım görüşmek üzere. Biz kahvaltımızı yapalım canlarım. Buyurun dedim, gelmediniz. Ben ne yapayım, sofra boş.
Kapı açık.
İki tane de bardak gettim ki belki arkadaşlardan gelen olur diye. Gelmediniz gene. Neyse öpüyorum, kendinize iyi bakın.
Kapımız da açık.
Evet. Beğenmeyi, like atmayı unutmayalım arkadaşlarım. Bir şey diyor musunuz siz? Sevgi sen bir şey diyor mu? Burada kızım da burada. Nazlı canım.
Anneciğim eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş, lezzetli olmuş.
Heh.
Arkadaşlar sizin de beğenmenizi, like atmanızı bekliyoruz.
Rica ediyorum. Hmm.
Evet. Öpüyorum, kendinize iyi bakın arkadaşlarım.